Ne zamandır gitmemiz lazım buralardan diye düşünüyorsunuz. Hazır yurt dışından arkadaşınız geldi. Onu bu gece ağırlamak, yurt dışına yerleşme planlarınızı onunla paylaşmak niyetindesiniz.
Börülce.
Ne de olsa lise arkadaşınız. Sizi anlar, size yol gösterir. Hatta yardımcı bile olur diyorsunuz. Ama öyle olmayacak.
Bir de ben salça rica edeceğim. Salça mı?
Arkadaşınız utana sıkıla salça isteyecek garsondan.
İnsan özlü salça özlediniz mi?
Şaşıracaksınız. Garson gülümseyecek, hemen salça ayarlayacak mutfaktan.
Kalamara bakar mısın? Çıtır çıtır ya. Şu köz tadı var ya o.
Senin normal bulduğun her şeye, mesela bir levreğe bile çok sevinecek. Çok heyecanlanacak arkadaşınız.
Kıyamam ya. Hadi bakalım, hoş geldin.
Derken yan masadan bir şarkı yükselecek.
Türkçe abi, Türkçe ya.
Oturup yemek yerken Türkçe bir şarkı duymanın ne kadar büyük bir lüks olduğundan bahsedecek.
Ne demek biliyor musun?
Şarkı bitecek, kadehini yan masaya kaldıracak.
Ağzınıza sağlık.
Afiyet olsun.
Size de. Arkadaş yurt dışından yeni geldi, özlemiş biraz.
Yan masadan masanıza kadehler kalkacak.
Evine hoş geldin yavrum.
Evine hoş geldin diyecek birisi bağırarak. Evine. O sırada gözünüz manzaraya kayacak bir an. Martılar uçuşacak. Boğazdan ışıl ışıl bir tekne geçecek. Lan bırakılır mı burası? Evimiz be diyeceksiniz içinizden. Ve gitmek aklınızdan çıkıp gidecek. Burası böyledir işte. Gitmek lazım diye gidersin. Daha çok bağlanır çıkarsın.